Hepinize merhaba arkadaşlar. Abi Kardeş kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce kanalımıza like ve abone atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi ilk biz arkadaşlarla birlikte dostluk maçı yapacağız. Hadi gelsinler, beraber oynayacağız. Hadi. Hadi hazır verin. Şuradan. Hadi hazır verin ya. Arkadaşlar biraz bekleyeceğiz ya. Hadi gelsinler de arkadaşlar. Hı, hadi. Hadi ya. Hadi. Hazır verin. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şans dileyin. Hadi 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 hadi.
Tüh be, yenildim arkadaşlar. İzleyelim bizimkileri. Hadi beyler, bitirin maçı ya. Tamam abi tamam. Hadi. Bizimkiler gene arkadaşlar. Arkadaşlık yapıyorlar birbirlerine. <laughs> Öldürdü. Hadi öldürün. He, bizimkiler şey yapıyordu. Kalacaklardı ama gene sözlerine durmuyorlar. Bizimki öldü. Kim ölürse hadi bakalım. Ama bakalım. Aynı anda öldüler arkadaşlar. Çok iyiydi. Ben adamımı değiştireyim. Jackie'yi alayım. Misillememi alsam sağlam kask. Misillemeyi alayım. Hadi beyler, bir daha hazır verin. Hadi hazır. Hadi hazır verin. Şu kulübüme bakalım.
Hadi ya. Hazır. Hadi giriyoruz. Bismillah. Hadi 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 hadi. Arkadaşlık isteği verecektim de. Yok diyorlar bizimkiler. Hadi. Gelin beyler. Aha, bizim arkadaş kabul etti arkadaşlığı. Hadi gel. Bunların hepsi benim arkadaş. Gelin şuna da alalım. Dal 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 dal. Nerede bu? <laughs> Gördüm. Gel buraya. Bir daha. Özür dilerim, sana yapmayacaktım. Bir özel güç. Tüh be. Çıkalım hadi. Ben dost maçından çıkacağım ya. Biraz da kendimiz oynayalım. Sonra da videoyu kapatalım. Hadi bakalım. İyi, Frank var. Hadi hadi hadi. Tamam hadi koş.
Kaç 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 kaç. Süper. Hayır, at golü. Tüh be. Bu kadar. Hadi atarsın Poco sen. Tüh. Vur vur alırsın. Hadi durdu. Vur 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 vur.
I'll fix this situation.
Gel bakalım. Adam be.
Seriously? Out of my way,
Koş koş koş.
I got plenty more where that came
Tamam hadi. Ben aldım. Hayır be. Alırsın onu. Tüh.
Time to go to work.
Al bakalım. Poco al şunları. Poco al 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 al. Hayır. Tüh be.
Out of my way, jabroni.
Hayır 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 atmayın.
Time to go to work. How you like them apples?
Alırsın alırsın. Şuna şuna şuna. Hayır hayır hayır.
Out of my way, jabroni. How you like them apples?
Hadi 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 uzatmalarda atarsın. Ben biter maç. Oh be.
I'm wicked good.
Reddedelim.
I'll fix this situation.
Evet şimdi de sandık açıp videomuzu kapatacağız. İnşallah bir şey çıkar. Hadi. Hadi. Tüh, çıkmadı neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.